Hepiniz arkadaşlar merhaba, ben Element Akrebi. Arkadaşlar bugün ben arkadaşlar videodan önce yeni evim olarak yapacağım bu video arkadaşlar. Yeni evim. Evet. Arkadaşlar yeni evim olacak bu video. Niye? Çünkü arkadaşlar diğer yani evi ev değildi bir kere. Bildiğin kule yapmıştım ben orada. Kısa sürdürü yeni evimin yanına geldim. Oğlum sen kalk. Oğlum sen kalk. Bu creeper basımızda dert olacak. Gel öldürelim şunu. Alalım demir kasmayı. Vuralım. Sürekli oğlum vur kaç. Oo vurdu vallahi. Oğlum iyi misin? Oğlum sen istersen böyle burada otur. Birisi gelirse havlarsın zaten. Havlamaz mısın? Bence havlarsın. <laughs> Evet arkadaşlar hop hop. Ay ben niye buradan koydum ki ya? Evim zaten iki katlı olacak. Mesela ben o evimi direkt yaratıcı modda yapayım. Çünkü hiç gerek yok şimdi lapis kazmaya. Lapis de biliyorsunuz şey oluyor. Yani lapis oluyor. Hemen arkadaşlar böyle evimizi yapalım. Bitsin. Zaten iki katlı olacak. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hemen evimizin çatısını yapalım. Çok güzel olmasını istiyorum. Yani zaten haritada bizden başka kimse yok da. Yani. Yeah. Hemen kısa şöyle koyalım bu arada. Sonra hızlı bir şekilde evimizi yapalım. Çünkü zaten. Tavuk. Neyse. Arkadaşlar şöyle hop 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 hop. Arkadaşlar yani yavaş yapıyorum. Zaten video 10 dakikalık. Acelemiz yok. Zaten video 10 dakika yapıyoruz. Buradan lapis çıkacak. Arkadaşlar evimi böyle modern yapacağım böyle. Güzel olacak. Arkadaşlar burasını evimin çok güzel bir yeri yapacağım. Aynen. Şöyle.
Kız benim güzel olacak diye tahmin ediyorum. Evimin kenarları böyle olacak. Tamam. Vallahi düşüyordum. Bunu koyalım. Sonra tamam. Burası böyle olsun. Acelemiz yok. Burası aynen tamam. <laughs> Ben böyle nasıl olsun diye evimin kararsız kaldım. Hop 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 hop. Kısa bir de yani şey diyebilirsiniz durumlarda. Abi işte tarım yap. Abi maden videosu çek diyebilirsiniz. Abi işte yani eve taşın. Öyle ya dersiniz. Yani onları yaparım bir videoda. Tabi bir videoda hepsini yapmaya kalkarsam video bir saat olur. O yüzden böyle kısa teker teker yapıyorum. Siz videoya hiç abi yeni ev demediniz ama ben kendi gönlüm isterim bu yeni ev fikrini. Doğru. Buradan seylik oluyor. O zaman tamam. Nasıl yapacağımızı aynı. Hop. Hop. Neyse. Böyle kalsın. Arkadaşlar şimdi evimin yeni katını yapıyorum. Şöyle iki katlı bir evim olacak. Hop hop. Creeper zaten yaratıcı moddayız. Patlamaz. O yüzden hiç dert etmiyorum. Of, çok zor ya. Buraları hepsini yaptım. Lapis yapacağım. Hem böyle kısa lapis olacak. Ne böyle lapis güzel ya böyle lacivert renk. Oğlum da işte Yeşil Can da orada geziyor. Yok oturuyormuş. Ya oğlum gezsene ya. Rahatına bak. Sana da güzel bir kulübe yapacağım. Yani seni de unuttum sanma. Hani güzel bir kulübe yapacağım. Oğlum sen benim altımda gezmeyi bırak. Sen takıl öyle. İşte ne bileyim tavuk öldür. Sen bana yemek getir. Koş yemek getir. Hey, köpeğe resmen hadi oğlum mis yap diyoruz ya. Hop hop hop.
Burası böyle. Burası bir balkon olsun küçük ama burası da balkon olmaz ya. Olmaz değil mi? Cık, olmaz, gerçekten olmaz. Oğlum altımda niye bekliyorsun ki? Altımda bekleme. Zaten ben uçuyorum. Ben artık nasıl bir ev sahibiysem gerçekte uçmayız ama yarısı modda olduğum için. Sıkıntı da yok. Kızlar 6 dakikada uğraşıyorum. Kızlar ben bir evi düzeltip çok güzel yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, video durdurdum. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bayağı bir oldu yani. Ben bayağı bir yapmaya uğraşıyorum yani. Hala bitmedi. Bayağı uğraştım. Şimdi size evin girişini göstereceğim. Buradan giriliyor. Burasına bir tane bahçe yapacağım küçük. Böyle çay evi falan. Burası salon olacak. Burası işte tuvalet olacak. Küçük bir yer ayırdım buraya tuvaletlik için. Sonra buradan yukarı çıkacağız böyle. Burası benim odam olacak. Sonra burası mutfak olacak. Burası da koridor olacak. Bence çok güzel evim oldu yani. Arkadaşlar şimdi camları koyup videomuzu da bitirmek istiyorum. Çünkü zaten bayağı bir uğraştım. Bir dinlenmek istiyorum ya. Çünkü siz tabi hemen istediğiniz o kısımları yani. Hemen sizin için geçti ama ben bayağı yaptım. Şimdi aynen. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Buraya işte mutfak falan. Onları koyacağız. Şimdi buraya da hemen şöyle hop hop hop. Camları koyacağım. Sonra bahçeyi yapıp videoyu bitireceğiz. Hemen şöyle buradan bir tane cam, buradan da bir tane cam. Diğer videoda evin içini yaparız aynen. Diğer videoda evin içini yapıp köpeğime bir tane kulübe yaparım. Zeminler de gerektiriyor. Diğer video arkadaşlar zemin, köpek kulübesi ve ne yapacaktık ya? Evet, onları yaparız yani. Ve evet, evin içini yerleştireceğiz. Burasını da yapalım.
Burası tuvalet olacak. Aynen. Bence arkadaşlar çok güzel oldu. Ben evimi çok beğendim. Arkadaşlar bu ev burası evimin dış kapısı. Böyle siyah. Evin hemen iç kapılarını yerleştiriyorum. Çünkü yani normalde de evlerin iç kapısı farklı, dış kapısı oluyordu. Burası tuvalet. Buraya merdiven koyacağım. Arkadaşlar videomuzu bitirmenin zamanı geldi. Çünkü 10 dakika oldu. Arkadaşlar yani 10 dakika dedim zaten 10 dakika ne olur ki 10 dakikadan. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün de çok güzel bir video yaptım. O zaman arkadaşlar siz de beğendiyseniz umarım beğenmişsinizdir. O zaman size sözler abone olup like atmayı unutmayın. Bir arkadaşlar hemen hepinize bay bay arkadaşlar. Element Akrebi kaçar.